Evet çocuklar, bu dersimizde size e, karenin isimlendirilmesini anlatacağım. Geçen yıllarda da öğrenmiştik. Bir geometrik şeklin kare olabilmesi için dört tane köşesi ve dört tane de doğal olarak kenarı var. Bu kenarlarının uzunluklarının birbirine eşit olması gerekiyor. Yani bu kenarımız beş santimetre ise diğer üç kenarımız da beş santimetre ise ve bunun yanında karenin iç açılarının da doksan derece dik açıyla birbirini e, kesiyor olması gerekiyor. Yani karemizin iç açılarının dördünün de doksan derece, uzunluklarının birbirine eşit olduğu dörtgenlere biz kare diyoruz. Bunu hatırlatmak için yazdım çocuklar. Şimdi biz karemizi adlandıracağız ve daha sonra kenarlarına da isim verip bunu aşağıya yazacağız çocuklar. Çocuklar, karenin isimlendirilmesinde köşelere isim verirken üçgende olduğu gibi alfabemizdeki büyük harflerden istediğimizi seçerek verebiliyoruz. Ama genelde birbirini takip eden harfler veriliyor. Üçgende A B C verdiğimiz için bu karemize de biz farklı olsun diye D, E, F ve G harflerini verelim çocuklar. Evet, her bir köşesine alfabemizden e, büyük harfler olmak şartıyla birer isim koyduk. Şimdi çocuklar, bu karemizi değişik şekillerde okuyabiliriz. Bir adı oldu ama bunu hangi harften başlayacağız? D'den mi başlayacağız? E'den mi başlayacağız? F'den mi başlayacağız? G'den mi başlayacağız? Çocuklar, istediğimiz harften başlayarak yazabiliriz. Fakat bunun bir kuralı var. O kural da şu. Diyelim ki D harfinden başladık. E'ye geldik. Sonra F'ye geleceğiz. Sonra G'ye geleceğiz. Kuralı bu. Eğer D'den başladık, G'ye geldiysek daha sonra F'ye geleceğiz. Daha sonra E'ye geleceğiz. Ama istediğimizden de başlayabiliriz. Biz öncelikle D'den başlayalım çocuklar. D, sonra E'ye gelelim. E, sonra F, sonra da G'ye geldik çocuklar. Evet, böylece bir isim vermiş olduk. Başka değişik nasıl bir isimlendirme yapabiliriz? Yine D'den başlayalım çocuklar. E'ye değil de bu defa G tarafına gidelim. G'ye geldik. Sonra nereye gitmek zorundayız? F'ye, sonra E'ye.
Başka nasıl yazabiliriz çocuklar? E köşesinden başlasaydık. E <coughs> pardon F G D diye bir isimlendirme yapabilirdik. Ya da E D G F karesi diyebilirdik. Bunların hangisi doğru? Hangisini yazarsak o şekilde doğru çocuklar. Bu şekillerde yazılabilir. Bu ikisine yaptığımı diğer köşelerden başlamak suretiyle de yazabiliriz. Evet. Kitaplarımızda veya herhangi bir yerde bu şekillerden hangisini görürsek doğru isimlendirmiş olur. Bunlardan birisini seçeceğiz çocuklar. Hepsini yazmak zorunda değiliz. Buradan başlayıp yazdıktan sonra diğerlerini artık yazmasak da olur. Ama diğer şekillerinde yazarsak doğru kabul olur. Fakat şunu yapmayacağız çocuklar. D köşesinden başladık. E'ye geldik. Sonra E'den geldik bu tarafa. G yazdık, F yazdık. Böyle bir isimlendirme olmuyor çocuklar. Bu yanlış oluyor. Bir sırayı takip etmemiz gerekiyordu. D, E, F'ye gelmemiz gerekiyordu. Atladık, buraya geldik. Bu yanlış bir adlandırma oluyor çocuklar. Evet. Bunu belirttikten sonra çocuklar karemizin kenarlarını adlandırmaya geldik. Çocuklar karenin dört kenarında uzunluğu aynı olduğu için üçgenden farklı olarak herhangi bir köşesine bir harf verdiğimizde, diyelim ki bu köşeye E harfini verdik. Diğer dört kenarında uzunluğu eşit olduğu için aynı harfi vermek zorundayız. E vermeseydik ne olurdu? Başka bir harf verseydik diyelim. Ne diyelim? D deseydik. Diğer dört kenarına da aynı harfi vermek durumunda olurduk çocuklar. Evet, karemiz bu şekilde adlandırılıyor. Kenarları da bu şekilde belirtiliyor çocuklar.